Evet, merhaba arkadaşlar, ben Sifu Kaiba, yine bir Onmyoji Arena maçında beraberiz. Ve bugün ne oynuyorum? Hone An Onna oynuyorum. Hone Onna. Jungle karakter ve yine jungle oynayacağım. Bu ikinci olacak biliyorsunuz. Geçenlerde ne oynamıştık? Yasha oynamıştık. Şimdi de bu karakteri ilk defa oynayacağım bu arada, onu söylemeden <laughs> geçmek istemiyorum. Ee, slow'la başlayalım. Neymiş? Bakalım. üç skill'i var. Hone Onna. Güzel yardım. Teşekkür ettik. Gençler. Ben burayı çarpatmadan dönerim. Güzel. Pasifi açalım abi. Hiç bilmiyorum ne olduğunu da. Bakalım. Ne olduğunu öğreneceğiz. Mavide atacağım ya çarpı. Güzel, ilk kill bizden çıktı. Evet, jungle dönmek biraz sıkıcı başlardı ama sonradan zevkli oluyor. Özellikle bu bayağı iyi vuruyormuş bu çar ya. Yaşa da çok zorlanmıştık. Hmm, direkt içine. Direkt içine abi. Orman skillini büyüttüm ki daha fazla vuralım diye. Güzel abi. Her skill'den sonra bir düz vuruş atacağız demek oluyor bu. Güzel. Şimdi şuraya da gidelim, dört level olalım. Çarpım da gelsin. Karakter zevkliye benziyor abi. Sevdim gibi. Bakacağız. Sonra yukarıya bir gank giderim. Burada mı? Nerede bu çocuk? Gördü beni. Gördü beni abi. O yüzden gidiyorum buradan. Temizlemiş burayı da. Buradan biraz X P çalalım. Haydi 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 haydi. Selamun aleyküm.
Olmadı. Yapamadık istediğimizi. Sıkıntı yok, bende çarp var. Oraya kadar gitme ama. Tamam, biz de ora. Çaldım. Geri abi. Temkinli oynayalım da kazanalım bu oyunu. Güzel, yukarı ya çok gank gitmeye gerek yok galiba. İyi gibi. Güzel abi. Hasar iyi karakterim. Mid'deki arkadaş mı? Öldü. Ona mı gitmek lazım? Tamam, şu şey önemliydi abi. Ayakkabı. Aldık onu. Aldın mı? Ah be. Ulti ne işe yarıyor? Görünmez oluyoruz, anladım. Oo, asi-, asiste ve kill'de resetleniyor abi ulti. Tamam, az önce resetlendi, ben basamadım. Ama çünkü öldüğüm için oldu o. Karakter fena gibi. Bakacağız. Allah Allah, bizim top lane oynuyor ya. Bu arada şey setini seçtim arkadaşlar. En çok kazanmış insanın setini seçtim. En çok, en iyi oran olan daha doğrusu. Öyle söyleyeyim. Yukarıya gideceğim. Orada bir kill olabilir belki. Aha. Tüh ya. Cık, kaçırdık. He, güzel lan. Üç kere kullanabiliyoruz skill'i. Harika. Çarp atalım da canımızı toplansın. Hemen buraya hızlıca döneceğim. Pasife verelim.
Gayet iyi gidiyoruz bence şu an. Oradan bir kill çıkardık. Asist aldık. Zaten killimiz vardı. İyi, hasarımız da yerine geldi bence. Ne oluyor, ne oluyor? Sakin sakin. Oo, bizimkilerin ağzına tükürdüler. Dönmem lazım. <gasps> Yanlışlıkla flash attım. Eyvah. Hadi abi, hadi abi. Hadi. <gasps> Of oğlum çok da güzel oynamıştık ya. Bir canı kaldı herifin. Hadi dayı, niye korkuyorsunuz hadi. Lan canları yok oğlum, neyden korktunuz ya? Tüh. İyi girmiştik. Orayı toplayabilirdim aslında. Karakter hoşuma gitti ya. Jungle'ı falan da şey dönüyor. Güzel dönüyor. Sıkıntı sıfır yani Hero'da. Ultisi de güzel. Yukarıya gideceğim. Şurayı kesip. Bir yandan da geri düşmemeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu önemli çünkü. Tamam gel. Güzel. Birazcık daha sabredebilseydi hiç öldürmezdim onu da. Burada bir şey mi var ya? Bakayım şöyle. Adamın ormanına girelim. Şansına tükürdüğüm ya. Gerçekten şansına tükürdüm. Çok şanslı kaçtı ya. Ben burayı alacağım. Teleport kalsın abi. Gelen olur. Direkt zıplarız. Kuleyi almak istiyorum. Çok güzel aldık. Burayı da zorlayacağım. Hmm, kaçmak lazım.
Adamın ormanına gireceğim abi. Düşürelim biraz. Hızlı hızlı ittiriyorum. Şimdi kendi blue'uma gideceğim. Bakın gayet seri bir şekilde dönüyorum ormana. Paramız yerinde. Altınımız yerinde. Ondan sonra direkt oraya uçacağım. Aha. Aşağıda olay var. Geldim geldim geldim. Kaçıyorum abi. Hadi. Kaçtık ya buradan, güzel. Lan çok güzel karakter değil miymiş ya? Aşırı hoşuma gitti benim. Orada duruyor tek başına değil mi? Onu bir kesmek istiyorum. Gördü beni. Ay gaza geldik. Gaza geldik abi. Keşke yapmasaydım öyle bir şeyi. Kendi kendime gaza getirdim burada. E, ninja gibi oynuyorum arkadaşlar. Ninja dediğiniz böyle oynar yani. İşte bekliyorum T F'lerin başlamasını. Sonra az canları girip tek tek topluyorum. Toplayıcı karakter olmak. Yani öyle baştan girmeyeceksiniz. Hemen tüm demeçleri yemeyeceksiniz. Bakın o adam hatalı oynuyor bence. Karşıdaki Honno O T. Neydi lan? Hone Onna. Baba alamazlar orayı. Sakin alamazlar abi. Üç kişiler. Kardeşim sakin ya. Geldik. Eyvah. Çaldırmayalım da. Tamam. Koyayım alamadık ya. Kötü kullandım ultiyi. Abi niye killer bana kalmıyor? Delireceğim.
Evet, bu oyunu da galiba kazanıyoruz. Karakter bayağı güçlüymüş ya. Çok sevdim ha. Oynanır bu. Şunu çıkardı demeye bak. Diğer karakterler bu kadar iyi damage çıkarmıyordu ya. Çarp yok. Bir salın la. Kuleye vuran yok. Abi killlerimi çalıyorlar ya. Tüm killer çalındı. Usta. Ama müthiş oynadığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Yine bence oyunun her kısmına dahil olduk. Karakterin de hızlı olması işimize geldi. Dediğim gibi her karakteri böyle göstermeye çalışıyorum size. Her ne kadar İngilizcemiz çok iyi olmasa da, yani her şeyi anlayamasak da elimden geldiğince oynayarak size en güzel şekilde anlatmaya çalışıyorum. Gayet güzel oyundu arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğenmeyi ve abone olma butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.